Tarifsiz bir sevdada kimliksiz bir sessizliktin Haykırışlarla çağlarken yüreğimin durgun limanıydın. Sen benim adını koyamadığım senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana teslim olmuşken kaderine apansız rastlamıştım sana o limanda. Sen benim adını koyamadığım senin adın kavuşmak olsun. Bakmaya kıyamazken gözlerine tutmaya cesaret edemezken ellerini ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde sessiz bir haykırıştı yüreğim. Eşsiz bir mutluluktu yaşadığım, sen benim adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, hazanı yaşarken Bahar kokulu sonbaharda, yüreğim üşürdü gözlerimden, sel olup akan yağmurda, Sırılsıklam ıslanırken ruhum, solmuştu bahçemde o güller, Sen o bahçemde açan tek güldün, sen adını koyamadım, Senin adın kavuşmak olsun, senin adın kavuşmak olsun. Çiçeğim yaban gülüm asi sevdam saçının bir teline bir ömür adadım gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktım isyanım feryadım kavuşulmazım sen vazgeçemeyeceğim yasaklım senin adını koymadım senin adın kavuşmak olsun kavuşmak olsun sen benim yanı başımdaki uzağım, sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak, sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koymadığım, senin adın, senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel, bir sonbahar gününde Yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koymadım. Senin adın, senin adın kavuşmak olsun. Kavuşmak olsun. Bir gün gelir de tutarsam ellerini Bakarsam gözlerine sevgi dolu Doğarsa sende yeniden bu beden Ve o gün verirsem şayet son nefesime Ölmeden, ölmeden haykırmak isterim son bir kez Sen adını koyamadığım Sen yaban gülüm, sen dağ çiçeğim sen ruhu revanım sen yaşama sevincim Yasaklım adı bende saklım Senin adın Senin adın kavuşmak olsun Senin adın Senin adın seviyorum olsun seviyorum olsun Seni çok ama çok seviyorum Çok seviyorum